Arkadaşlar bugün The Boled One oynayacağım. Ya geç lan. Değiştir.
Kolay sindirim artı hafif.
Reklam geldi de. Night 1. Yani gün 1. Gece uyanmışız. Ananı satayım. Bu kim lan?
İçin probiyotik içecekteki 3 kat.
Hangi oyundur?
Bilmiyorum. Bir tane oyun işte.
Ben bokum geldi.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Anne ben de tuvalete.
Ananı avradını.
Anne! Ben de bir tuvalete.
Gitti lan. Bir kapı bir şey açıldı az önce.
Ha buradayım burada. Halıyı düzeltiyorum.
Arkadaşlar bir canavar var da biz nasıl böyle sakiniz de. En iyisi içeride kalalım çünkü başımıza bir dert gelir. Gece 5M. Yazılı şöyle arkadaşlar. Night 2. O ne gerizekalı reklamdı.
Gene kapı çalıyor, açmayacağım.
Tamam. Sen su döktün. Tertemiz olmuş.
Bir adam var.
Hadi. Ben gideyim.
Yaşlı bir dede.
Buradayım burada. He? Hadi kurun. Ha burada ışığı da söndür ya.
Yaşlı bir dede geldi.
Duyuyor. He? Para.
Şeyi yıkamamız lazım. Canavar gelebilir. İnşallah canavar gelmez.
Niye? Bunu da ben oynayayım. Hadi hadi.
Bak ne var.
Bu nedir? Bir kere ver bakayım. He? Dur, su.
Gitti arkadaşlar. Ya burada siktir git ya. Ne bakın lan peç.
Hadi hadi.
Mısır yiyeceğim. Gitmiş. Siktirsin gitsin ya.
Türkiye'nin önde gelen üreticilerinin
Mal mal reklamlar sokup durmayın amını. Gene uyandık.
Hadi Yusuf hadi.
Bir tane adam var. O canavar sanıyorum ikide bir. O The Blood Fan sanıyorum. O da bir analog korku. 6 ay önce izlemiştik kuzenimle. Hatta 6 ay bir yıl önce. Yani biliyorum.
Kedimizi uyandıracağız. İnşallah yemez bu gerizekalı kedimizi. Kurrade. Sus lan.
O I Tamam. Tamam. Tamam.
Bu çocuk ne diyor amına koyayım? Lan salak salak sesler çıkar.
Tamam hadi.
Ali.
Kim? İnşallah gelmez. Gerizekalı arkadaşlar yüzüme meyve sürüyor.
Nam nam nam.
Lan git. Gerizekalı elime hamur yapıyor. Lan mal. Misal de ah, ah dövüyor beni. Yüzüme meyve sürdü. Ah ah ah.
Hadi.
Elimi acıtıyor.
Hadi.
Ya bir döv şunu.
Bir bunu yapsana.
Ya. Sikim. Ya Yusuf bir ağzını kıssana ağzını.
Bana yap. Baba. Baba. Asım Baran'ı dövüyor. Hadi.
Bekle oyuna gireyim.
Uy Granny. Bunu oynayalım, bunu oynayalım. Bunu oynayalım. Baran bunu oynayalım, bu çok güzel. Baran bunu oynayalım. He.